Yapılarımızın dış yüzeylerinde, yani kabuklarında doluluk, boşluk, çıkmalar yaparak e, cephe tasarımları yapmaya çalışırız. Burada bu yaptığımız e, çıkma, pencereler, kapılar, balkonlar da yapıların kimliğini oluşturan ögelerdir. E, şimdi e, geleneksel konut mimarisindeki Türk evine bakarsak, içle dış arasında bir ilişki kurmak üzere mekan, iç mekanlar veya orta safhalar dışarıya doğru uzatılmış cumbalar haline getirilmiştir. E, bu cumbalar sedirlerle çok keyifli kullanım alanlarıdır. Daha ileriki zamanlarda konutlarda bunların yerini balkonlar almaya başlar. Yani daha fazla ışık, daha fazla görüntü, havalandırma için e, konut yapılarında balkonlar yapılmıştır. Bu balkonlar mimarın cephe dizaynında, tasarımında e, çok önemli rol oynarlar. Dolayısıyla e, bu bir cepheyi tasarlarken dolu boş orantılarını e, dengelemeye çalışırken mimar, balkonlar onun için çok önemlidir ve de e, onları da ayrıca süslemeye de çalışır. E, şimdilerde e, yani eskiden balkon kullanımları çok değişikti. Cumbalar gibi balkonlar da keyif alanlarıydı. İnsanlar evlerinde fazla vakit geçirirlerdi. Balkonları kullanırlardı. Ee, bu balkonları daha sonraları yaşam değişti. Ee, müthiş bir koşturmaca başladı. Sabah çıkıp akşam eve giren insanlar evleri yatakhane olarak kullanmaya başladılar. O balkonlar unutuldu, kullanılmaz oldu. Ee, böyle camla kaplanmış, örtülmüş depolar haline geldi. Şimdi ben o balkonlardan hiç bahsetmek istemiyorum. Aynen bu tarihlerdeki, ellilerdeki, yetmiş beşlerdeki o keyifli kullanım araçları olan balkonlar ve onların süsü olan korkuluklar.
O zamanlar elimizdeki malzemeler çok kısıtlıydı. Demir en önemlisiydi, ferforje. Bu demir korkuluklarla e, çeşitli şekiller vererek yaptığınız araştırmada o fotoğraf e, arşivinizde de görüldüğü üzere hep balkonlar süslendi.